korkarak sevemez insan. Çok korkarsa korkusundan sevgisine yer kalmaz çünkü. Aklı fikri korkusuyla ve endişeleriyle dolu olduğu için aklı fikri o ilişkiyi de o endişeleri o ilişkiyi de korkuyla doldurur. Bu her zaman böyle. Cesaret cesareti, korku korkuyu doğurur. Cesaretle sevebildiğimizde aynı şekilde sevginin de çoğaldığını göreceğiz. Korkarak davrandığımızda korkunun da giderek yayıldığını göreceğiz. Endişe, kaygı Bunlar bulaşıcı şeyler ve böyle dokundukça da olan, kaşıdıkça da olan şeyler. Endişelendikçe daha da endişelenir, korktukça daha da korkar hale geliriz. Oysa cesur bir adım attığımızda bir sonrakinde daha cesur adım atmaya daha meyilli hale geliriz. O yüzden sevgiye küçük adımlarla cüret etmeye başladığımızda, sevmenin de bambaşka bir deneyim olduğunu fark ettiğimizde belki sevilmeye de o kadar takıntılı hale gelmeyebiliriz. Çünkü kimin beni seveceği ve nasıl seveceğine dair elimdeki o listeyi kontrol etme ihtimalim çok yok. Ama kimi seveceğimi, nasıl seveceğimi bildiğimde, sevme eylemini gerçekleştirmek istediğimde bu tamamen benim elimde ve bunun kararını sadece ben verebilirim ve bu mümkün. Bir kere sevmeye cüret ettiğimde, sonra sevecek şeylerin ne kadar fazla olduğunu görebilirim bu dünyada, hissedebilirim. Ama dediğim gibi korkmaya başladığımda da korkacak şeylerin ne kadar fazla olduğunu görmeye başlayabilirim.